Merhabalar. Evet, Didim Hisar Mahallesi'nde yeni başlayacak olan bir projenin tanıtımı için geldik. Şu an arsamızın olduğu yerdeyiz. Projenin başlayacağı yerde. Toplamda iki tane beş yüz metre, toplamda bin metrekarelik bir arsanın içine yapılacak olan sekiz adet e, villamızdan bahsediyoruz size. Evet, villalarımızın beş yüz metrede dört villa, diğer beş yüz metrede de toplam dört villa, sekiz villa, hepsinde havuz olacak. Havuz istemeyenler için, yani e, ben havuzu istemiyorum, teras alanım benim büyük kalsın derseniz bunu projede müdahale etme şansınız da var. E, hepsi üç katlı. Teras katlarında bir odamız, bir de açık terasımız ve banyomuz var. Orta katta iki tane yatak odamız, bir banyomuz var. Alt katta da salon, mutfak alanımız var. Vaziyet planlarıyla ilgili, projelerin detaylarıyla ilgili bize iletişim numarasından ulaşabilirsiniz. Biz size bu videoda drone görüntülerini de çektik. Arazinin olduğu yeri hepsini detaylı olarak anlattık. Evet, projemizin fiyatları iki yüz otuz bin euro. Bunun yetmiş bin eurosunu peşin veriyorsunuz. Geri kalanını da taksitler halinde ödeyebiliyorsunuz. Projemiz iki bin yirmi altının Mart ya da Nisan ayında başlayıp iki bin yirmi yedi Ocak ayında ya da Şubat ayında teslim edilecek. Yani önümüzdeki yaz kullanamayacaksınız. Ondan sonraki yaz bunların hepsi hazır vaziyette size teslim edilmiş olacak. Evet, villalarımızda yerden ısıtma sistemi var. Akıllı sistemimiz var. Ee, dediğim gibi projenin detayları hakkında bizim iletişim numaralarımızdan bizi arayarak ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi günler.